Merhabalar, ben diyetisyen beslenme uzmanı Hatice Nur Ege. Nasılsınız? Özledik birbirimizi. Harika bir konuyla geldim. Ben aralıklı oruç diyetini öneriyorum ama benim sistemimde aralıklı oruç diyeti yaparsanız çok güzel sonuçlar alırsınız. Aralıklı oruç diyetini çok yanlış biliyoruz, yanlış uyguluyoruz ve istediğimiz sonucu alamıyoruz. Bakın, akşam sekiz dokuzda yiyerek aralıklı oruç diyeti uygulanmaz. Çok yanlış. O yüzden aralıklı oruç diyeti neden öneriyorum? Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. İki öğün idealdir, üç öğün hastalıktır. Hipokrat'ın güzel bir sözü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de günde iki öğün beslenirdi. İki öğün yediğimizde şöyle düşünelim. Sürekli atıştırmaları, ara öğünleri metabolizmayı hızlandırdığını düşünüyoruz ya. Burada en büyük yanlışı yapıyoruz. Düşünelim ki evde bir tane çamaşır makinemiz var. Biz bu çamaşır makinesini iki çift çorap için çalıştırıyor muyuz? Hayır. Değil mi? İki çift çorap için sürekli çalıştırırsak ne olur? Çamaşır makinesi çabuk eskir, enerji tasarrufu olmaz, elektrik çok gider, makine çabuk eskir, beden de böyle. Sizin her iki lokmanızda, iki lokma da olsa, yirmi lokma da olsa safradan aynı sıvılar, karaciğer aynı eforunu salgılıyor, mide asidi aynı zamanda aynı şekilde salgılanıyor. O yüzden sen iki lokmadaysan, yirmi lokmadaysan çamaşır makinesini çalıştırıyorsun. O yüzden çamaşır makinesini ne kadar az çalıştırırsak o kadar iyi. Mesela ben günde iki öğün besleniyorum. Bazen eğer o gün bir önceki gün daha fazla yediysem ertesi gün tek öğün yapabiliyorum. O yüzden iki öğün ideali. Ama kimler iki öğün yapmamalı? Hamileler, gebeler, emzirenler, çocuklar yapmamalı. Onlar niçin yapmamalı? Daha sık atıştırma, duygusal oldukları için ve çocuklar da büyüme çağında oldukları için iki öğünü önermiyoruz. Ama eğer bir kronik rahatsızlığınız yoksa aralıklı orucu rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Zayıflamada açlıktan öte hiçbir şey yok. Açlık vücudun otofaji halidir. Açken vücut temizlenir. Bilmiyorum, bizim eskiden vardı, hala da vardır. Böyle evlerde bir tane misafir odası vardır. O odaya hiç girilmez. Vücudun da temizlik yapıldığı an hiçbir besin almamamız gerekli. Doğru aralıklı oruç saatleri onda kahvaltı yapabilirim ya da on birde. Hadi en kötüsü on ikide. Ama akşam yemeğini en geç altı buçuk yediye kadar, o da en geç bırakıyorum, bitirmem gerekli. on bir, altı, on bir beş, onda kahvaltı, dörtte akşam yemeği yapan birçok danışanım var. Fakat ne yiyeceğim? Aslında burada baktığında aralıklı oruç bize şunu emreder. Ne yediğinden ziyade ne zaman yediğin önemli. Biz şunu her zaman söylüyoruz. Yemek yerken saate bak. Güneşin batmaya yakın olduğu zaman da sen yemeği çoktan bitirmiş olmalısın. Çünkü güneş battıktan sonra vücut dinlenme moduna geçiyor. Yani orada vücut güneş battıktan sonra yediklerini yakmakla mı uğraşacak, kendini temizliğe mi ayıracak? E vücudun da artık bir çalışma düzeni var.
Gün içinde yediklerini gün sonunda kendini temizliğe verecek. Sen gece yediğinde temizliği bozuyorsun. Ve gece yediğinde temizlik işlemi varken yediğinde vücut onu yakmak yerine depolamayı tercih ediyor. İşte o yüzden kilo alma programlarında gece uyumaya yakın yediriyoruz. Kilo alınsın çünkü depolanma olsun diye. O yüzden asla ve asla akşam yemeğinden sonra bir şeyler yemiyoruz ve lütfen elimizdeyse beşte kapatın, altıda kapatın, yedide kapatın. Bunun dinçliğine, bunun yani zindeliğine kapıldığınız an o rahatlığı o kadar üzerinde hissedeceksiniz ki neden daha önce uygulamamışım diyeceksiniz. Hocam çok acıkırım gece. Hayır. Ne yaparsın acıktığında? Bir bardak suya bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı zencefil, yarım limonun suyu, ister maden suyu koy üstüne, ister üzerine sıcak su koy, nasıl iştahını kesiyor gör. Ya da sirke de yapabilirsin. İşte ben zerdeçalı sevmiyorum derseniz de bir bardak suya bir çay kaşığı toz tarçın, yarım limonun suyu, bunu karıştırın. Bir çay kaşığı toz zencefil ekleyin. Nasıl iştah kesiyor? Nasıl gece atıştırma isteğini önlüyor? İlla mı bir şey yiyeceksin? Salatalık ye, kabak çekirdeği ye, ceviz ye, kayısı ye. En güzelleri bunlardır. En iyi atıştırmalık orada geçecektir. Ama oturup öğün yememen gerekli. Çünkü gece temizlik zamanıdır. Temizlik olmuş odaya girilir mi? Girilmez değil mi? Villada bile çekeriz, kimseyi almayız odaya. Neden? İz kalmasın diye. O yüzden temizliğe ayrılan bir süre var. Beden bizden akıllı. Biz de akıllı milletiz ama beslenirken aklımızı kullanmıyoruz. Nice balıklar vardır ki suyun içinde yüzerken nefisleri yüzünden oltaya tutulurlar. O yüzden ne yapacağız? Biz nefsimizi biliyoruz. Evet, sağlıklı olmak istiyoruz. Yemek çok güzel. Bütün her şey var. Değil mi? Allah bize bütün nimetleri vermiş. Ama nefsimize burada söz geçirerek, doğru zamanda, doğru besinleri tüketerek kendime beslenmeyi öğretmeliyim. Ben de yemek yemeyi çok seviyorum ama sağlığımı daha çok seviyorum. İyi giyinmeyi, güzel görünmeyi, aynaya bakmayı daha çok seviyorum. Çünkü sağlığım yerinde olabilirse etrafıma, kendime, bilişsel sağlığıma faydalı olabilirim. O yüzden iki öğün idealdir, üç öğün hastalıktır. Bakın bundan kaç yüzyıl önce Hipokrat zamanında bu, sö- bu sözleri söylemiş. O yüzden ne yapacağız? İlacınız besinler, besinler ilacınız olacak. Burada her zaman besinler çok kıymetli. Beslenmeye, doğru saatte yemeye, bedenimize gerekli değeri, önemi vereceğiz. Ben aralıklı orucu sonuna kadar öneriyorum. Aralıklı oruç diyetlerinde bir tane ara öğün yapılabilir. Orada Türk kahvesi, bitki çayı olabilir, yanına ceviz olabilir. Ee, çok meyveci değilim. Çok meyvenin fruktoz olduğunu düşünüyorum. Çok çok fazlasının vücutta şekere dönüştüğünü düşünüyorum. Mesela en büyük yapılan bir tanesi yanlışlar da özellikle buradan Türk izleyicilerim, Türk toplumumuz. Ne yapıyoruz? Gece televizyon karşısında biz çanak deriz. Bir çanak meyveyi alıyoruz, yiyoruz. E ne olacak? O bir çanak meyve vücuda alkol girmiş gibi etki yapar. O yüksek fruktoz bütün kan şekerini yükseltir. Karaciğeri yağlandırır. Erkeklerde görüyoruz. Sipsivri bir göbek. Alkol içmiyor ama bu göbek var. Neden? Kötü beslenme.
Karaciğerin yağlı olduğunun en büyük göstergesi. Bakıyorum erkeklere kırkında kalp krizi geçiriyor, ölüyor. Neden? Çünkü artık beden dayanmıyor. Bedenin de bir yere kadar. Ve karaciğer yıprandığını ve yağlandığını otuz sene, kırk sene belli etmeyecek kadar çok dayanıklı bir organımız. Vücudun annesi diyoruz karaciğere, boşuna demiyoruz. Bedeninize ve sağlığınıza çok iyi bakın. Aralıklı oruç diyetini uygulayın. Zayıflamak amaçlı da uygulayacağım, uygulamak isterseniz bence onda kahvaltı, dört buçukta akşam yemeği, on birde kahvaltı, beşte akşam yemeği çok iyi olacaktır. Hocam ben vardiyalı çalışıyorum derseniz de Allah yardımcınız olsun diyeceğim. Çünkü yani gece yemek gerçekten iyi bir şey değil. Yani gece yemek yemenin insan fizyolojisine uygun olduğunu hiç, hiç düşünmüyorum. Yiyeceksen de sebze ye. Sebzenin hiçbir kötü yanı yok. Sebze insanoğluna yapılmış en büyük hediyelerden bir tanesidir. Sebze tamamen bitkisel beslenmemizi. Bir de mesela biz illaki proteini etten alacağız diye düşünüyoruz. Hayır. Sebzelerde de, bakliyatta da, lor peynirinde de, cevizde de yeteri kadar burada protein var. O yüzden sebzelerin gücüne güvenin. Ne kadar çok sık kırmızı et tüketirsek o kadar çok kansere kendimizi yaklaştırıyoruz. Bakın doğu bölgelerinde çok sık kırmızı et, yoğun bir et tüketimi vardır. Ve kanser oranları, bağırsak, kolon, prostat kanser oranları daha yüksektir. O yüzden eti sindirmek zordur. Hele ki biz kadınlar için eti sindirmek daha zordur. Ben inanın geç saatte yemek yediğimde uyuyamam. Hani bir söz var ya, aç insanın üstüne battaniye örter örter uyumamış. Bence o bence diyetle alakası yok. Diyetle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü tok insan çok zor uyur. Uykuya dalmakta zorluk çeker. Bir aç uyuduğunuzda kendinizi test edin. Aç yatağa girdiniz. Sabah uyandınız. Ölçün, uyumadan önce ölçün. Bir de uyandıktan sonra. Bir de gece yemek yediğinizde uyumadan önce tartılın, sabah tartılın. Sabah kilo almış olacaksınız. Eğer, eğer yemek yer yatarsanız. O yüzden gece uykuda da yağ yakmak için ne yapacağız? Aç yatacağız. En az dört saat açlıkla yatmamız gerekli. O yüzden beşte akşam yemeğini kesin. altı, yedi, sekiz, dokuz, on birde yatsanız bile mükemmel, baldan yenmez. Gece geç saatte yatmayın. Ben hep şunu diyorum. İnsanın gece aklı şeytanlığa çalışır. Hiç diyorum hayırlı işlere çalışmaz. O yüzden git doğru yoluna, erken uyu, günde iki öğün ye, adam akıllı ye, sağlıklı ye, bütün besin öğelerini al, sebzeni ye, yoğurdunu ye, turşunu ye, probiyotiğini al, ev yapımı tarhananı tüket, kırmızı et balığını tüket, cevizini tüket, yumurtanı tüket, zeytinyağını tüket, limon, sirke, kürlerini uygula, karabuğday ekmeği ye. Sağlıklı ol, bedenine çok iyi bak. Sağlık en büyük zenginlik, pahalı olan bozulduktan sonra düzeltmesi. Sizleri çok seviyorum. Aralıklı oruç diyetini öneriyorum ama doğru saatlerde öneriyorum. Gebe değilsen, emziren değilsen, on iki yaşın altında bir çocuk değilsen, kronik bir rahatsızlığın yoksa rahatlıkla uygula. Hem kilo verirsin hem kendini daha zinde hissedersin. Zaten üç öğün. Eskidenmiş o ara öğünler sürekli. Yanında sürekli bir atıştırmalık taşı, saatin geldi. İnanın artık hiçbirimizin öyle bir hayat konforu yok. Hayatımız çok yoğun, çok karmaşa. Sürekli yanında bir ara öğün taşıyamazsın. O yüzden otur adım akıllı ye, iki öğün ye. Sizleri çok seviyorum. Sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Bu arada Kanalıma hala abone olmadıysanız üzülürüm. Abone olun. Çünkü haftada en az iki yeni video yüklüyoruz. Merak ettikleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Bu arada kitabım için de bir yandan çalışmalarımız devam ediyor. Ekim ayı gibi inşallah kitabımız çıkacak. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.